Şimdi o 10 milyonlar artık eve girmez. Girecek misiniz? Girecek misiniz? Girecek misiniz? Diyorlar ki sokağa çağırıyorsunuz. Eğer birileri bindikleri demokrasi treninden iniyorlarsa, eğer birileri kendilerini getiren sandığı meşru görüp götürecek sandığa direniyorlarsa, rakiplerine yasak getirmek için iftiraya kalkışıyorlarsa ve eğer birileri demokrasiyi araç görüp esas bir tek adam rejimine, hayallerindeki saltanata, hilafete doğru yürümeye kalkıyorlarsa, bunlara karşı demokrasiyi savunmak haktır ve bu mücadelenin yeri sokaktır. Buradan sonra klasik hiçbir ezbere teslim olmayacağız. Buradan Erdoğan'a sesleniyorum. Bakın, yasak dediniz, milyonlar her gece toplandılar. Sandığı yasakladınız, 15,5 milyon kişi gittiler. Hep birlikte bir şeye sahip çıkıyorlar. Bunlar sadece Cumhuriyet Halk Partililer değil. Bunlar senin zulmünden yılmış 10 milyonlar. Ve diyorlar ki millet benim, ben milli iradeyim. Adayımı bırak, sandığı getir. Adayımı yanımda, sandığı önümde istiyorum. Buradan yaşadığımız süreç 19'undaki darbe girişiminin 7 gün boyunca Saraçhane'de gece mitingleriyle, 23'ünde sandık başında tüm Türkiye'de 15,5 milyon kişiyle ve bugün Maltepe'de daha önce yine bize ait olan rekoru hep birlikte kırmamız ve tarihin en büyük buluşmasını burada gerçekleştirmemizle birlikte Geriye püskürtülmüştür. Ancak darbeciler hali hazırda bizim irademize, gelecek hayalimize, Cumhurbaşkanı adayımıza darbe girişiminde bulunanlar hali hazırda iktidarda oldukları için şu an başımızdaki junta pozisyonundadırlar. Halk desteği, kamuoyu desteği, hatta devletin içinde destekleri gitgide erimiştir. Başımızdaki junta darbe girişimine bir takım ufak tefek yerlerden devam etmeye çalışmakta. Örneğin Radyo Televizyon Üst Kurulu'ndan, oranın penceresinden demokrasiye kurşun atmaktadır. Kapatma kararı verilen Sözcü TV ile çeşitli cezalarla lisans iptaline niyetlenilen Halk TV ile, Tele1 ile, Fox TV ile bu meydanları gören, bu meydanlarla konuşan, milletin sesini milletten esirgemeyenlerle dayanışma içinde olacağız ve özgür basına, cesur basına kuvvetli destek alkışlarınızı yolluyoruz. Kuvvetli alkışlarınızı. İstanbullular, sizin iki seçimde üç kez seçtiğiniz Ekrem Başkanımızı yolsuzlukla, teröre yardımla itham ediyorlar. Ellerinde hiçbir delil, hiçbir kanıt yok. Yolsuzluk, terör gibi boş laflarla bükemedikleri bileği savcılara, hakimlere kırdırmaya çalışıyorlar. Kumpas dosyasında her yalan var ama hukuk yok. Bir MASAK raporunu aylarca konuştular. Ortaya çıktı ki tutuklanmadan, gözaltından 2 gün önce teslim edilmiş. 10 Mart'ta MASAK'tan istenmiş, 17 Mart'ta teslim edilmiş. Oysa Aralık, Ocak, Şubat anlattıklarının hepsi yalanmış.
Ekrem Başkan kendine sorulan tüm sorulara cevap verdikçe MASAK raporu perişan oldu, eridi gitti. Zaten o rapora imza atacak bir uzman bile bulamayıp uzman yardımcısının mahcup ifadeleriyle suçlamayan, kanıtlamayan, sadece savcıdan korkusuna yasak savan o kağıt parçaları yok oldu gitti. Şimdi buradan Tayyip Erdoğan'a tarihin en büyük meydan okumasını aktarıyorum. Ekrem Başkan diyor ki, benim bir suçum yok, günahım yok. Senin yalan ve iftiraların var. Eğer kendine güveniyorsan ben istiyorum gerekli düzenleme yapılsın, yargılandığım mahkeme TRT'den canlı yayınlansın. Hodri meydan. Soruşturmada tanık yok, şahit yok, delil yok. Peki ne var? Ne var biliyor musunuz? FETÖ'den miras kalan gizli tanıklar var. Adı kim bu tanıklar? Meşe, Ladin ve Çınar. Hukuka dair tek ilkesi olmayan bir odunun gizli tanıkları bunlar. Meşe, Ladin ve Çınar. Ve bu gizli tanık şöyle ifade veriyor. Şu şu ihalede böyle bir şey olduğunu duydum. Böyle verildiğini düşünüyorum. Bu ihaleyi şu kişi almadığına göre şu kişiye vermişlerdir diye değerlendiriyorum. İspat, kanıt hiçbirisi yok. Rüşveti ne verdim diyor, ne aldım diyor, ne gördüm diyor. Sadece başkalarından duydum diyor ve birileri bununla İstanbul'un Büyükşehir Belediye Başkanı'nı tutukluyor. Bütün işleri güçleri, bütün işleri güçleri yalan ve dolan. Bakın, gizli tanık dediklerinin 55 tane suç dosyası çıktı. Tanıklardan, iftiracı tanıklardan, yani eskiden AKP'den iş alan, şimdi Ekrem Başkan'a kara çalan adamın 100'den fazla suçu çıktı. Tecavüzcülerden, tacizcilerden tanık icat edip Ekrem Başkan'ı size yargılatmayız, karalatmayız.
Yıllarca oluşturdukları medya düzeniyle Atatürk'ün kurdurduğu ajansları, hepimizin vergisiyle kurulmuş çalışan televizyonları, TRT'yi yalanların en büyüğüne alet ederek iftira ve kara çalanlara inat. Örneğin kalbinde 6 stent olan Mahir Polat'ın hesabından